Kerem hiç olmazsa şu yediklerini mutfağa kaldırsan ölür müsün sen ha? Tamam ben bunları toparladım. Git kitaplarını al. Keramettin. Kerem okula geç kalıyoruz. Kerem sana bir şey söyleyeceğim. Giderken hatırlat bana. Fenerbahçe'nin bu sezonki kombine maç biletlerini alalım. Ne dersin?
Allah derim abla. Mazide biter yatar. Yaşa Fenerbahçe. Ablam benim doğru mu söylüyorsun? Abla şaka yapıyorsun. Abla bana böyle şaka yapılır mı ya? En hassas olduğum mevzu bu.
Senin hassas olman gereken yegane konu üniversite sınavlarıdır. Tamam mı?
Ya abla, ya bunlar okulun ilk günleri daha. Ben birazcık yatıp uyusam kimse benim yokluğumun farkına varmaz ha.
Kerem, beni tanıyorsun. Katarım arabanın önüne seni. Okula kadar koştururum biliyorsun. Git kitaplarını al.
Hazır mısın kızım?
Hazırım babacığım.
Bir şey unutmadın değil mi?
Unutmadım baba.
Ha, okul çantan nerede? Böyle elde ajandayla okula mı gidilir?
Bugün ders filan işlemeyiz. Küçük notlar alırız sadece.
Ders işlenmezse niye gidiyorsun Rüyacığım? Gel beraber evi toparlayalım.
Ürperi bırak kız gitsin okula arkadaşlarıyla kaynasın.
Kaynaşsın, kaynaş. İyi ama fazla kaynaşma. Maazallah hafif kız derler sonra. Erkeklerle de fazla konuşma. Kız arkadaşlarının yanına otur. Emi canım.
Aa, günaydın Rüya.
Günaydın Kerem.
Günaydın Rüyacığım.
Günaydın Afet Hanım.
Günaydın Metin amca.
Günaydın Kerem.
Günaydın Metin Beyciğim.
Günaydın Afet Hanım.
Günaydın efendim.
Öyle olsun madem.
Çok heyecanlı mısın Rüyacığım?
Hem de nasıl Afet Hanım, kalbim duracak gibi.
Sen de bizimle beraber gelsene, hep beraber gideriz.
Yok efendim gerek yok. Biz ona akbil aldık. Otobüse biniyor. Deyip diye basıyor, istediği yere gidiyor. Yani kendi gidebilir.
Canım aynı yere gidiyoruz işte.
Maşallah ailece pek girişkeniz. Allah bozmasın.
Ürperi bırak gitsin çocuk okula, ne olacak?
Kerem sen her şeye burnunu sokma.
Ben sizinle geliyorum. Hoşça kal babacığım.
Hadi Allah zihin açıklığı versin kızım.
Bize hoşça kal yok mu?
Metin Beyciğim iyi günler.
İyi günler Afet Hanım.
Rüya okula başladı diye çok sevinçliyim.
Metin hadi içeri girsen bak üşüteceksin kapıda.
Burada rüzgar mı var ki üşüteyim Ürperi Allah aşkına?
Buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kay kay.
Hayrola abla, niye gitmiyoruz? Abla sakın bana arabayı ittirmek gerekiyor deme.
Arabayı ittirmek gerekmiyor ama ben seni öyle bir iteceğim ki o asfalta karpuz gibi yapışacaksın.
Niye abla, ne yaptım ben?
Sen bir şey yapmadın. Makam şoförünüz taleplerinizi bekliyor efendim.
Ha, anladım.
Tamam, ben öne geçeyim.
Dalmışım abla.
Bana bak, doğru düzgün dur. Urperi ruhperiyle benim canımı sıkma, paralatma kendini. Evet gençler, hazır mıyız?
Hazırız. Vallahi inanmazsın Rüyacığım. Ablam yüzünden bu yaz 2 metreküp suyu bir arada göremedim. Yazınca o sıcağında Allah'ın Ankara'sında.
Ankara'nın nesi varmış?
Ablacığım, bilmem farkında mısın ama Ankara'da deniz yok. Yani yaz için uygun bir mekan değil. O yüzden tatil kataloglarında falan hiç ismi geçmez.
Havuza gittin ya.
Evet, havuza gittim. Onu da bir ara anlatırım Rüya. Duysan ağlarsın. O kadar içler acısıydı yani. Havaları iyice bozmadan bir Kilyos yapsak diyorum. Yani <laughs> bütün yaz denize girmediğim için peynir gibi bembeyazım. Senin de benden farkın yok.
Senin az önce uykun yok muydu Kilyos kafalı? Sen ne zaman uyandın da cincan oldun birdenbire?
Abla, 2 saniye izin versen de ben de kendime sosyal bir ortam kursam.
Millet ne yapıyoruz? Ya hemen öyle eve gitmeyelim ya, bir yerlere takılalım.
Tabii ya, bir yerlere takılalım. Hem Didem'in gelişini hem de Rüya'nın dönüşünü kutlamış oluruz değil mi kızlar?
Ortega, biz seninle ne zaman bu kadar yakınlaştık hiç farkında değilim.
Oo, ne oldu lan, ne oldu? Ben bile bugün sözlüde böyle patlamadım be. Ha.
İyi de Arif'im, sen bu maçın rövanşı olacağını bilmiyor musun en bol gollüsünden?
Didem, Didem, do you understand me?
Ya. Ya.
Das ist eine Mehmet Scholl. Sat 1, RTL. I want to translate everything to the Turkish people. See.
Bravo.
See.
Kopilim, sen İngilizceden 2 sene üst üste çakmamış mıydın?
Çaktım.
Ya sende bu kadar potansiyel varken niye hocaları bunu belli etmedin?
Hak edene kızım, hak edene, hak edene, hak edene.
Hak edene tamam da ben Türkçe konuşmaya çalışıyorum. Sen niye saçmalıyorsun Ali?
Cinali! Cinali!
Beyler, Ayıp oluyor ama.
Cinali! Cinali!
Yok, Cinali yok, Ali yok.
Cinali!
Ben gitmek zorundayım.
Aa, nereye kikirik?
Evet kikirik, daha karpuz kesecektik.
Kesemeyeceğiz çünkü ben part time iş buldum. Okuldan sonra çalışıyorum. Yarın görüşürüz. Hadi hoşça kal. Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Hey millet, hadi biz de voltayı alalım. Şöyle deniz kıyısı bir kenar bir yere gidelim de oturalım bari be.
Madem hadi.
Oturalım.
Oturalım.
Deniz kıyısı.
Cin, Ali.
Yok. Cin Ali yok. Ay, nein, nein Cin Ali. Didem, Didem, uyu. Deniz kenarı.
Şimdi nereye
Deniz kenarı.
Kerem.
Efendim?
Ya ben sana şey diyecektim. O beni okula bırakan çocuk var ya. O benim bir şeyim değil, sadece arkadaşım. Sabah karşılaştık, beni okula bıraktı, o kadar.
Bana niye açıklıyorsun ki?
Bilmem, yani kendimi sana karşı sorumlu hissediyorum.
Sorumluluk dedin de seninle konuşmaya daldım, ben de sorumluluklarımı unuttum. Rüya bir saniye bekler misin? Geliyorum. İzninle Barbie.
Beyler, bir baksanıza buraya.
Ya dur be kopilim, rahat rahat oturuyoruz şurada.
Lan bir bakın be.
Ne o? Şuna bir bakın.
Ne bakıyorsunuz abi böm böm? Çağla Şikel miyim ben?
Dur abi. Dur abi müsaade et. Ortega lakaplı Sedat Yıldırım. Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi abi?
Bunun gibi abi.
Genç yetenek kıskaçta. Kuzguncuk Spor'un genç takımında oynayan Ortega lakaplı Sedat Yıldırım adlı futbolcuya yakın takip. Menajerler aracılığıyla çözülmeye çalışılan transferde son aşamaya gelindi. Ortega Sedat okulu bırakıp kendini futbola vereceğini söyledi. İmzanın yakın tarihte atılması bekleniyor. Yalan haber abi en asparagasından.
Okuldan gidiyor musun Sedat?
Arkadaşlar daha karar vermedim.
Ortega, bu haberi senden değil gazetelerden okuduğumuza göre sen kesin kararını vermişsin.
Ya abi söyleyecektim arkadaşlar.
Neyse abi ya. Bak kararını vermemiş. Havamızı bozmayalım değil mi?
Ayıp lan. Yakışıyor mu? Büyük topçu.
Ya Kopi.
Arkadaşlar, arkadaşlar Afet Hoca geliyor, Afet Hoca geliyor.
Günaydın.
Oturun. Ne oldu size böyle suratlar bir karış? Dün ne neşeliydiniz, ne oldu bugün? Katır mı tepti sizi?
Öyle de denebilir hocam.
Hoca camide, hoca camide.
Öğretmenim, Ortega arkadaşımız üç büyüklere transfer oluyormuş. Bizleri de bırakıyormuş.
Biz de gazetelerden öğrendik öğretmenim.
Yok öyle bir şey öğretmenim. Yani aslında ben haber verecektim ama...
Tamam, tamam. Size ne? Kıskanıyor musunuz arkadaşınızı? Kendi isteği, kendi karar verecek. Aa, size ne oluyor acaba? Hadi. Yeter bu kadar gevezelik. Kaldırın kafalarınızı. Bakın size hani geçen ders demiştim ya, tatilde yaptıklarınızı, gözlemlerinizi yazın diye. Onları okuyacağım şimdi ben size. Bir dakika. Bakalım bu birinci kimmiş? Ah, Gamze. Gamze ile başlıyoruz. Bakalım Gamze tarihe ne gibi notlar düşmüş. Tatilimi Ayvalık'taki yazlığımızda geçirdim. Sürekli havuza girdim. Her gün barbekü partileri veriyorduk. Eski arkadaşlarımla bazı geceler dışarı çıktık. Çok eğlenceliydi. Şimdi bu notları 2000 sene sonra bulan biri Ayvalıklı Herodot Gamze Hanım için şöyle düşünecek. Herhalde bu Ayvalıklılar yer, içer, yatar, kalkar, gezer, eğlenir, başka da bir şey yapmazdı. Değil mi? E oldu mu Gamze? Bütün bir yaz boyunca çevrende ne oldu, Türkiye'de ne oldu, dünyada ne oldu hiç bakmadın mı? Şöyle diyebilirdin. Bir gün denizden gelirken öğrendik ki o sabah Amerika Irak'a girmiş. Hah, bu tarihe düşülmüş bir nottur. Ama bu ne? Magazin. Bu kim? Arif. Dur. Heh. Ben Arif. Arkadaşlar bana kısaca var mısın Arif derler. Ben de onlara varım derim. İddiaya girerim. Siz bunları okuduğunuzda ben çok fazla iddiaya girmiş olacağım. Yazın ne yaptığıma gelince bir sürü iddiaya girdim. Hepsini de kazandım. Bir gün gelecek ben de Guinness Rekorlar kitabına gireceğim. İddiaya giren var mı? Arif, belki Guinness Rekorlar kitabına girmeyeceksin ama en saçma 100 insan kitabına mutlaka gireceksin. İddiaya giriyorum. Var mısın iddiaya? Ha? Arif sen de hiç çevrenle ilgilenmemişsin. Bu kimmiş bakalım, bunu bir okuyalım. Ders bitmiştir, çıkabilirsiniz.
İyi ama daha zil çalmadı ki öğretmenim.
Sen itiraz mı ediyorsun bana? Karşı mı çıkıyorsun? Ben böyle somurtkan çocuklara ders veremem. Hadi çıkın gidin, moraliniz düzelince gelirsiniz. Hadi sessizce yavaş yavaş çıkın hadi.
Ne oldu hadi anlat.
Yanıyorum, söndürelim mi?
Tabii tabii.
Çıktı ateş mindirelim mi?
Tabii tabii.
Bak bu sözlerin lafta kalırsa tabini tabini yerim.
Senin o
Ay, siz şu sırnaşık ikizler değil misiniz? Ne zaman ayrıldınız?
Senin Ortega'dan ayrıldığın gün.
Ay hayır hayır, Pikachu'dan.
Yoksa Harry Potter'dan mı diyelim?
Ay, rahat bırakın beni.
Yaz evladım.
Hemen yazıyorum.
Hastanın ilgisizlikten agresifleştiği.
Agresifleşti. Doğru. Çok doğru.
Ve en yakın arkadaşlarına bile saldırdığı.
Saldırdı, evet saldırdı.
Bir yer cücesi olan Kopil'e sırnaşık diyerek aşağıladığı.
Hop hop, Törpü Hanım ayıp oluyor ama. Ben yer cücesi falan değilim, tamam mı?
Ay ne diyorsun?
Ben yer cücesi falan değilim. Sadece biraz boyum kısa, o kadar.
Kusura bakma, seni duyamıyorum. Topuklarımda kulağım yok da.
Alo Törpü gel buraya. Törpü.
Merhaba evlat. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Kararını verdin mi?
Kararımı?
Evet. Seni dinliyoruz.
Ben kararımı verdim. Ben okulda kalıyorum.
Hata yapıyorsun. Geleceğini mahvedersin.
İstersen biraz daha düşün.
Yok. Ben iyice düşündüm. Okulda kalıyorum. Her ne kadar eksik eğitim alsam da benim futboldan daha çok eğitime ihtiyacım var.
Bak evlat, bu işin ucunda çok para var. Şu okuduğun okulda ne kadar yükselebilirsin ki? Şöyle etrafına bir bak. Sana bizim verdiğimiz destek kadar kim destek olabilir? Bu fırsat ayağına bir kere gelir.
Eğer söylediğiniz kadar yetenekliysem mutlaka bir şansım daha olur. Ama bu eğitim için bir daha şansım olmayabilir. Hem arkadaşlarımı çok seviyorum. Kusura bakmayın. Ben sevdiklerimle, beni sevenlerle kalıyorum. Son sözüm de budur.
Tamam, hemen cevap verme. Numaram sende var. Telefonum her zaman açık. Aramanı bekleyeceğim.
Lan ne oldu oldu be?
Hı? Boş ver.
Aa, baba bak, Afet Hanım.
Biz yolu biliyoruz Rüya.
Metin Bey, Rüya. Ay ne kadar sevindim sizi burada gördüğüme.
İyi günler Afet Hanım.
Efendim iyi günler.
Kayıt için geldik.
Buna çok sevindim. Bir an önce vakit kaybetmeden hemen Amil Bey'in odası bu tarafta.
Yolu biliyoruz efendim. Rüya daha önce bu okulda okudu.
Hadi baba bir an önce gidelim.
Hadi sen git, ben de hemen arkandan geliyorum.
Peki. İyi günler Afet Hanım, iyi dersler.
İyi günler yavrum.
Afet Hanım, Ürperi'nin dünkü davranışı için özür dilemek istiyorum. Biraz kıskanç.
Aman rica ederim, ben hiç rahatsız olmadım. Sevgi kıskançlığın kardeşidir. Ne kadar güzel ki sizi bu kadar çok seven birini bulmuşsunuz.
Seviyor evet ama bazen kıskançlıktan ne yaptığını bilmiyor.
Olsun, tolere etmek lazım.
Doğru. Kıskançlık insana neler yaptırır bil... Ben sizi tutmayayım. Rüya da bekliyordur. İyi günler.
İyi günler.
Buyurun efendim, buyurun. Buyurun.
Buyurunuz, buyurunuz.
Buyurun, buyurun. Mennan, sen bize 3 tane çay getir.
Hemen amirim.
Buyurun efendim, ayakta kalmayın. Buyurun. Demek kaldığın yerden devam etmeye karar verdin Rüyacığım.
Evet Amil Bey.
Gerçi kayıtlar kapandı ama sizin için bir şeyler yapacağız tabii.
Biz Bodrum'daydık, onun için kayıt yaptıramadık.
Olsun efendim, önemli olan gönüller eğitim için atsın. <laughs> Kayıt yenilemek için bazı şartlar var biliyorsunuz.
Biz yeni kayıt istemiyoruz. Kaydımızı yenilemek istiyoruz.
Olsun efendim, kayıt yenilemek daha da zor bir şey. Evet, bakınız kızınız bizi bırakıp gitti. Ya tekrar aynı şeyi yaparsa? <laughs> Şimdi kayıt için gerekli evraklar 4 fotoğraf, bir ikametgah, bir dilekçe ve 300 milyon.
300 milyon mu? Beyefendi, burası devlet okulu. Özel okullarda bile kayıtlar neredeyse daha ucuz.
Ama beyefendi biz ne istiyorsak mini mini birler, çalışkan ikiler için istiyoruz.
Ama benim kızım 3. sınıf.
Olsun efendim, siz de takdir edersiniz ki okulun bütün ihtiyaçları döner sermaye tarafından karşılanıyor. Bu durumda velilerin de bizden yardımlarını esirgememeleri gerekiyor.
Esirgeriz efendim, esirgeriz. Ben o kadar enayi değilim. Kızımı burada okutacağıma dershaneye yollarım bu parayla daha iyi. Yürü Rüya.
Ama baba...
Rüya.
Ama babası, bakınız kızınız burada okumak istiyor.
Bizim havaya atacak paramız yok beyefendi. Yürü.
Kalsaydınız beyefendi, ayağınız alışsaydı. Yani bir ortasını bulurduk. Müşteri gitti. Pinti herif. Erman, Şansal, gülmeyin.
Rüya. Rüya. Ağlama be kızım. Görmedin mi neler istedi o gerizekalı? Başka okul mu yok burada?
Ama baba burası benim eski okulum. Arkadaşlarım burada. Afet Hanım da burada.
Başka okullarda da başka öğretmenler var. Afet Hanım tek değil ya.
Ama amca.
Konuşarak kaybedecek vaktimiz yok. Hadi yürü. Yürü.
Afet Hanım,
Hayrola Bahar Hanım yok mu yanınızda?
Olması mı lazım?
Sizi hep beraber görmeye alıştık da şaşırdım doğrusu.
Rica ederim Afet, o benim kardeşim.
Metin Bey'den başka kardeşin yok sanıyordum.
Ne demek istediğimi anladın.
Tamam, takılıyorum.
Kardeşim dedin de Kerem nerede?
Kerem arkadaşlarla beraber gitti.
O zaman bana ayıracak zamanım var.
Her zaman.
Öyleyse Boğaz'a nazır bir yere gidelim, seninle sohbet edelim. Epeydir seninle sohbet etmeyi özledim. İyi ki geldik değil mi? İstanbul seni özlemiş. Bak Deniz seni görünce nasıl sevindi.
Ben de Deniz'i çok özledim. Kerem'e söylemiyorum, belli etmemeye çalışıyorum ama bütün yazı deniz görmeden geçirmek bana da sıkıntı verdi.
Evden taşınacak mısınız Afet?
Benim taşınma niyetim yok ama zannediyorum ki o Ürperi Hanım bizi oralarda barındırmayacak.
Aa, o kadın senden hoşlanmadı ha. İlginç.
Benden değil, kadın olmamdan hoşlanmadı. Atmaca gibi Tekin her an üstümüze saldırabilir. Ben de.
Afet Hoca!
Tam kadro yakalandık. Kerem ve saz arkadaşları.
Aman ne güzel.
Hocam biz kafe yerine öğretmenler odasına gelmişiz ya. <laughs>
Hoca camide, hoca camide.
Abla, hoca camide de senin ne işin var burada?
Amca?
Abla, amca evde. Ne var yani, öğretmenler okul bittikten sonra çıkıp bir yerde hava alamazlar mı? Bir iki bir şey içemezler mi? Böyle bir yasa mı var?
Paparazzi gibi olduk vallahi.
Siz orada dedikodu yapacağınıza önümüzde üniversite sınavları var, bakalım o zaman ne yapacaksınız? Onları bir konuşun aranızda.
Neyse, biz öğretmenlerimizi rahat bırakalım. Malum baş başa gelmişler buraya.
Bir daha böyle yorum yapanı yarın sözcüye çekeceğim ona göre.
Aa Tekin hocam, siz keyfinize bakın. Takılın. Keyfinize bakın.
Biz yokmuşuz gibi hocam.
Bak geliştik.
Tekin kalkalım, bu maskaraların oyuncağı olduk burada.
Hay hay, hesap isteyeyim. Garson.
Buyurun efendim.
Hesap rica edeyim.
Hesabımız genç arkadaşlar tarafından ödendi efendim.
Bu genç arkadaşlara yarın sorulacak bir hesabım var.
Bizdensin. Bizdensin.
Bravo.